Bugün annem yeni hayatına merhaba dedi. Başta ağlıyordu ama ben kucağına gelince hemen sustu. Ay, gözleri de aynı ben. Aman da aman, gülücük de verirmiş oğluna. Şuna baksanıza, çok tatlı değil mi? Her oyunu hemencecik öğreniyor. Çok da akıllı. Şşş, ilk defa yalnız uyudu. Bütün gece hem de hiç uyanmadan. Bak bak bak, konuşacak yakında, anlarım ben.
Oğlum, oğluşum.
Aa, konuştu, konuştu oğlum dedi. İşte ilk adımlarımız. Yürümeye başlayınca da çok hareketli oluyorlar canım. Ah, yoruldum. Bugün onun ilk anneler günü. Ona bir sürpriz yaptım.
Neşeli bebeklerden annelerine en güzel dileklerle. Anneler gününüz çok neşeli olsun. Otribebe, rahat nefesler, neşeli bebekler.